Evet sevgili Başak Burcu, kanalıma hoş geldin. Bakalım bakalım Kasım ayının enerjileri senin için nasıl gelecek? Hemen kartlarımı senin için karıştıracağım. Tabii ki Güneş, yükselen, Ay ve Stelyum Başaklar da izleyebilirler, dinleyebilirler arkadaşlar. Keyfinize göre nasıl seviyorsanız, dinliyor musunuz, izliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Yorumlarda paylaşırsanız ben de bu merakımı gideririm bu arada. Devam edelim. Arkadaşlar senin için bakalım nasıl enerjiler varmış. Bir karıştıralım. Görelim diyorum. Hoppa. Bak şimdi. Tarotumu, pardon, kehanetlerimi kestim. Sana bu gelmek istedi bir. Dostluk. Dostluk meselesi bu aralar sanki bir popüler bir gündemde. Hı? Sanki tüm gruplarda bir böyle bir olay var gibi arkadaşlar. Seni biraz bakalım neler bekliyor olacak Kasım'da diyelim. Sevgili Başak. Canım Başak. Bak şimdi. Tarotumu senin için hızlı bir şekilde karıştıracağım. Farklı stilde karıştırma teknikleri de öğrendim ama henüz kullanmıyorum. Bunları bir kendi kendime böyle bir iyice bir sindirmem lazım. Değil mi? Seyir zevkini de arttırmaya çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Kaç puan bilmiyorum ama. Bak bir kere daha karıştıracağım. Bu sürecin çok fazla uzadığını, işte karıştırma sürecini vesaire düşünen arkadaşlarım oluyormuş. Yorumlarda yapıyorlar bana bu şekilde. Gerçi bir iki kişi oldu ama. Lütfen bu sıraları e, sararak, ileriye atlayarak böyle rahatça <laughs> açılıma geçebilirsin. Hani kızmana gerek yok bu durumla ilgili, değil mi? Ben de sonuçta senin için, senin niyetine burada bir karıştırma kartları karıştırıyorum ki hani düzgün, olumlu veya olumsuz neyse artık gerçek enerjiyi alabilmek istiyorum. Yoksa karıştırmazsam kartların sıraları birbirine yapışır, bir şey olur falan filan. Ondan sonra gider sana da başkasına söylediğimiz şeyler çıkar. Garip olur, değil mi? Ayıp olur. Ben de sevmem öyle şeyleri. Arkadaşlar şimdi kartlarıma baktım, düzgün görünüyorlar. Şimdi başlayalım bakalım sevgili Başak. İlk sırada senin için neden bahsediyor biliyor musun? Dostluk, iyi geldiğini düşündüğün birinden yardım almak, manevi destek, derdini paylaşacak birine ihtiyaç duymak durumlarından bahsediyor. Arkadaşlar sanki dostunla, arkadaşınla bir ortaklık ilişkisi, işbirliği, yardımlaşma, bunun gibi şeyler önündeki Kasım ayında seni bekliyor olabilir. Bu arada Ekim ayının son günlerinde seni bekleyen gelişmelerle ilgili zaten video kanalda. Onu da lütfen izlemediysen izle diyorum. Şimdi buraya ben iki kart daha aldım. Devam edelim. Bak buradaki olay bir arkadaşlık, dostluksa eğer onunla iş yapmak, işbirliği içerisinde olmak durumlarını anlatıyor olabilir. Uzun vadeli planlardan bahsediyor olabilir. Belki sen bu konuya uzun süredir Hani pek de umursamaz yaklaşıyordun. Olumlu bakmıyordun. Sonunda seni ikna etmiş olabilir. Belki arkadaşın bu şekildeydi ve sonunda sen onu ikna etmiş olabilirsin. Bununla ilgili bir adım atılmış. Adım atılmış olabilir. Öyle bir durum var. Bu bir kısmınız içindi. Şimdi diğer kısmınız için bir şeyler anlatalım. Burada diyor ki sanki dostla, arkadaşla, yakın olduğun bir kişiyle aşk yaşama durumların söz konusu olabilir. Bir, bu küçük bir kısmınız için. Bu kişiyle sen uzun süreli, e, yani ciddi, uzun soluklu bir ilişki düşünüyor, gözlüyor olabilirsin. Bununla ilgili de sanki bir takım sinyalleri çakmışsın ama karşı taraf belki umursamamış, ilgilenmemiş olabilir. Bu konuyla ilgili iletişimin artması, işbirliğinin sürmesi ve bu durumun bu duruma doğru yavaş yavaş evriliyor olması söz konusu olabilir senin için. Seni de şöyle kenara alalım. Şimdi sıradaki son durumu bununla ilgili paylaşayım sizinle. Arkadaşlar sanki bir dostunuzla, bir arkadaşınızla bir gönül ilişki meselesini paylaşıyor. Onun size verdiği destekle, tavsiyelerle bu ilişkiyi rayına oturtuyor olabilirsiniz. Bu kişinin size vereceği destek önemli görünüyor. Bunu da yabana atmayın lütfen, tamam mı? Hani normalde hiç kimseyi dinlemenizi tavsiye etmem ama sanki burada böyle bir durum söz konusuymuş. İkinci sırada size diyor ki geçmişten getirdikleriniz, atalarınızdan gelen karmalar. Bak burada karmayla ilgili başarıyı, zaferi verdi. Bu zamana kadar önünü tıkayan, seni engelleyen, ondan sonra seni hayal kırıklıklarıyla donatan, etrafını saran bu meseleler artık önünde bir engel olmaktan çıkıyor galiba. Büyük ihtimalle böyle görünüyor. Yahut sen bunun böyle olduğunu anlıyor, farkına varıyor olabilirsin. Geçmişte ahını aldığını düşündüğün bir kişiyle ilgili bir ihanet durumu, bir bir şey, bir bir şeyle ilgili önüne bir şeyler gelecek olabilir. Bunun sistemden mesajını alacak olabilirsin. Kimileriniz için böyle bir durum olabilir. Eğer siz bunu yaptıysanız arkadaşlar bununla ilgili bir sınanmanın tam ortasında olabilirsiniz. Bunu fark edecek olabilirsiniz. Konuya farklı açılardan yaklaşmanızın tam zamanı gelmiştir diyorum ben size. Gidin bulun onu, o kimse. Helalliğini isteyin. Bu bir. İki, eğer bu size yapıldıysa siz bununla ilgili sanırım bir gelişme yaşayacaksınız ve bu son sürat olacak. Çok hızlı bir şekilde olacak. Ne olduğunu bile anlamayacaksınız ama sizi şımartacak bir enerji olabilir arkadaşlar. Sizi duygusal olarak keyfinizi yerine getirecek. Ya biliyordum, işte ilahi adalet vesaire diyeceğiniz ya da sizi mutlu edecek, zafer kazanmış havalarına sokacak bir durum söz konusu olabilir. Bu da bir kenarda dursun. Şimdi son sırayı, son, son buradaki burayla ilgili son teorimi anlatayım. Arkadaşlar, burayla ilgili son mesele atalarınızdan, geçmişten gelen karmaların bedellerinin ödenmesi durumu. Bu durum son evresinde arkadaşlar. Yani başardınız, başaracaksınız. Çok az kalmış. Son aşamasında siz burada çok güçlü bir direniş sergilemiş olabilirsiniz. Dik durmuş olabilirsiniz. Yani zaten karmaya karşı dik durma vesaire öyle şeyler yok da <laughs> ben size şey diyeyim, hani vurmuş vurmuş siz yık-, yıkılmamışsınız. Onun gibi bir şeyden bahsedebilirim. Ve sonunda artık sanırım, eee, Kasım'ın yedisi gibi falan büyük ihtimalle ben öyle tahmin ediyorum. Eee, rakamsal olarak da astrolojiyle alakası var tabii ki arkadaşlar. Alaka değil de alakası, alakası var. Arkadaşlar bu mesele eğer kapanırsa sizi büyük bir ortaklık veya büyük bir ilişki bekliyor olabilir diyelim. Bu konuyu bir kenara bırakalım ve devam arkadaşlar. Bitiş, sonlanma, bir devrim kapanıp başka bir devrim başlaması mezar kartıyla beraber. Bak, bir beklenti içerisinde olduğunuz maddi alacak vesaire içerisinde bulunduğunuz ama bu para bana gelmez kardeşim, bu, e, falanlar filanlar bana bu parayı <laughs> ödemezler, bunlar şöyle böyle falan dediğiniz bir durum varsa <clears throat> onlardan size bu para gelecek galiba. Böyle görünüyor. Bitiş artık, borç kapatma dönemi. Güzel. Vallahi güzel. Yani hak ettiğinizi, istediğinizi, örneğin üç teklif ediyorlardır, on alıyorsunuzdur. Anladın mı? Hani on zaten senin alacağındır. Öyle bir şey düşün ve alıyorsun. Böyle görünüyor. Sevgili Başak. Burası güzel. Buraya dokunmayacağız artık. Başka bir anlamda yok zaten. Devam. Şemsiye. Karmaşadan kaçış, mücadele ve direnmek anlamlarını ihtiva ediyor. Arkadaşlar bak şimdi ne yap biliyor musun? Teşekkür butonu var aşağıda, onu kullan. Sonra ne yap? Orada hype butonu var, onu da kullan. Yorum yap arkadaşlar. Bunu ne yap? Arkadaşlarına paylaş. Bunu görmesini istediğin kişilerle paylaş. Abone ol lütfen, lütfen, lütfen. Çok önemli. Bunlar benim için önemli şeyler. Neden? Herhangi birini yapsan bunların, yani en azından bir yorum yazsan benim kanalımı öne çıkarmaya destek olmuş, katkı sağlamış oluyorsun. Ve bu sayede ben daha fazla kişiye bu desteği sunabiliyorum. Ve böylece ben rahatlıyorum, mutlu oluyorum. Hem de kanalla ilgili hedeflediğim şeyler gelişmiş, gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Devam şemsiye bak. Bir şeylerden korunuyorsun sanırım.
Öyle görünüyor. <laughs> Geçmişle ilgili meseleler olması söz konusu olabilir. Veya Kasım ayında aniden hayatına girecek olan, aniden pat diye ya bu nereden çıktı geldi falan dediğin böyle şaşırtacak olan bir durumla karşı karşıya kalabilirsin. Ve bu durumla ilgili sanki kartlar sana diyor ki sezgilerine güven, içsel bilgeliğine güven, tamam mı? İçinden geldiği şekilde davran. Bak burada senin özlediğin bir durumla, yani geçmişten özlediğin bir kişinin tekrardan gelmesi durumu söz konusu olabilir. Ona çok benzeyen bir kişinin geliyor olması söz konusu olabilir. Seni bu <laughs> ikilemlerde böyle bırakabilir ama sonrasında netleşeceksin ve mantıklı olanı seçeceksin gibi bir durumdan bahsediyor. Arkadaşlar kendini koru, bundan bahsediyor. Riskli olan şeylere adım atarken dikkat et, bundan bahsediyor. Geçmişteki bazı şeylerden ders alarak hareket et, bundan bahsediyor. İşin açığı böyle şeyler söylüyor. Çünkü geçmişteki bir kişiye benzeyen bir kişinin gelmesi demek senin geçmişteki bir şeyleri, anladın mı? Düşünmeni sağlamak istiyor sistem, sanırım böyle bir durum var diyelim, devam. Yılan, bencil tutumlar, kin ve nefret ve düşmanlık. Al bakalım sana. Kimmiş bu? Seni bırakıp giden, terk eden, seni kayba zarara uğratan bir kişi var. Bu kişiyle ilgili arkadaşlar netleşeceksin. Artık bu kişinin hmm, kişinin gerçek yüzünü göreceksin diyebilirim sana. Gizlediği bir yüzü var senden. Yani bu yılan kişiyi fark edeceksin. Bu kişi senin karara uğramanı, şey, zarara uğramanı, <laughs> karar kartı ya. Zarara uğramanı, başarısız olmanı isteyen bir kişi. Bu kişi senin hayrına bir kişi değil arkadaşlar. Bu kişi senin için kötü, olumsuz bir kişi. Bu kişi sana doğru geliyor sanki arkadaşlar. Tekrardan belki. Anladın mı? Öyle bir durum. Çabası var. Erişmeye çalışıyor. Hani bu intikam ateşiyle yanan bir kişi olabilir bir. Bunu düşün. İki, hiç alakası yoktur ama zaten yılandır kendisi, anladın mı? Sokacak bir yer arıyordur. O da sensindir. Dikkat et. Bundan koç, kaç, korun, konuşamadım. Sevgili Başak, kendine dikkat et. Umarım tüm dileklerin senin en yüksek hayrına olur diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Kendine iyi bak.